Evet dostlar. Bakın. Buradan çıktık. Böyle. Evet. Ta aşağıdan böyle. Evet. Bakın. Tekrar tırmanıyoruz. Ahmet hocam. Görüyor musun kendini? El salla bir. Evet.
Az aşağı indir şöyle. Hah. Şimdi tamam.
<laughs> Evet. Bakın. Arkadaşlar bugün 10 kişiyiz. Tepenin bir tarafından bakın böyle aşağıdan çıktık. Doyamadık. Tekrar yukarı doğru çıkıyoruz. Gözüküyor mu abi? Hocam gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Heh, evet. Harun hocam.
Harun Bey.
Evet, el sallayın bir. <laughs> Evet. Tepenin birinden çıktık. Az geldi. Tekrar çıkıyoruz. Evet. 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 Genç arkadaşlara selam olsun. Evet abiler. Evet. Evet. Bu görüntüyü ölümsüzleştiriyorlar.
Geç.
Evet. Evet, hocam bizi kayıt altına alıyor. Evet. Evet. Evet abiler. Hocam tekrar kayıt altına alıyor. Bakın arka fonda. Evet. Tanıdık tanımadık bütün dostları bu güzelliklere davet ediyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın.